Ama aşk ve ilişkiler konusunda bazı sorumluluklar döngüsü başlıyor. Özellikle e, bekar olan arkadaşlarımız için on sekiz Ocak karşı cinsle yakınlaşma olabilir. Ama bu karşı cins de sizin çok da böyle tarzınızda olmayabilir. Sizden daha duygusal, sizden daha anaç, hatta daha önce evlenmiş, hatta çocuğu olan birisi olabilir. Ama bence açık olmanız gerekiyor. İlişkisi olanlar için ise yine önemli konuşmalar, aile içi tanıştırılmalar, söz, nişan ve planlar. iki bin yirmi altı yılı için ortak karar, ortak ev, yatırım yapma zamanı efendim. Evli oğlaklar için ise aileyle alakalı eşlerin aileleriyle alakalı bazı problemlerin çözümüdür. Aile içerisindeki aile içerisine yeni bir birey gelmesi, bir torun, bir çocuk, bir evlilik veyahut kendi ailelerinden birilerinin bununla şahit olabilirler. Sağlık konusunda ise dizleriniz, kemikleriniz, dişleriniz, eklemleriniz hassas.